Cümleten selamünaleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Aksaray'ımız çok soğudu. Hava gerçekten artık kar geliyor. Ellerimiz ayağımız tutmuyor arkadaşlar. Şimdi ben alışverişten geldim. Aslında sadece un almaya gittiydim ama görüyorsunuz evin ihtiyaçları bitmiyor canlar. Ayhan'ımla birlikte gittik. Orada da çekim yapacaktık ama izin vermiyorlar. Bazen veriyorlar. O yüzden hani ısrar etmek istemedik. Şöyle 5 litre yağ aldım. Ayran aldım. Bu güzel oluyor ayran. 1,5 litre. Çiğ köfte falan alıyor bazen. Onun için dolapta hazır bulunsun. Şöyle medikal maske gelmiş. İçinde 50 adet. İbrahim falan okula giderken takıyor arkadaşlar. Aslında biz de taksak iyi olur ama takmıyor sevgili takipçilerim. Şöyle mantar alışveriş yapana 6 TL'ymiş. Mantar aldım. Bu da 500 gram mı? Yo, 400 gram. Şöyle tavuk göğsü aldım bir paket. Şu tuzlu çiziyi çok seviyorum. Gerçekten sizlere de tavsiye ederim. Belki tadını bilmeyenler vardır. Çayın yanında enfes oluyor arkadaşlar. 3 adet de bundan aldım. Şöyle sabah kahvaltısına yağsı bitmiş Serkan'ın. Serkan çok seviyor. Ona yağ aldım. Bir tane tavuk aldım. Evde bulunsun. Aniden bir misafir geldiğinde pişiriyorum. Pilav yapıyorum. Bir de İbrahim'e şöyle bebek maskesi aldım. Yani çocuk maskesi. Bunun içinde de kaç tane bilmiyorum. Sevgili takipçilerim. Ha, 10 tane de bundanmış. Tanesi 5 lira. Bunun ikisi 10 lira. Şu da 50 tanesi 15 lira. Aslında o daha avantajlı ama İbrahim okula giderken kullansın diye ondan aldım. Şöyle kabartma tozu aldım Doktor Oetker'in. Instant maya aldım. 3 tane. Artık eve çekildik. Hamur işleri başlayacak sevgili takipçilerim. Şöyle artık patatesle, patlıcanla, biberle fırın yemeği sürerim diye. Bundan aldım. Izgara. Ayhan kendisine limonlu beyaz çikolata almış. Bunlar da alışveriş yapana indirimdeydi. 5 liraydı. 2 tane de bundan aldım sevgili canlar. Muzun kilosu ne kadarmış? Yerli muz 3 kilo gelmiş. Kilosu 8 liraydı. Şöyle 3 kilo da muz aldım.
5 litre toz şeker aldım. Normalde biz torbalarla alırdık. Ama torbayla aldığım zaman aşağı kilerde böyle sertleşiyor canlarım. Şöyle de 5 litre 5 kilo un aldım. Şimdi alışverişimizi yapalım. Bunları ben yerine yerleştireyim canlarım. Toplamda 333 TL tutar tuttu alışverişimizin fiyatı. Şimdi bunları yerine yerleştireyim. Poğaçamızı yapma işlemine geçelim. Sevgili takipçilerim, şimdi güzel poğaçam için gerekli malzemeler. 3 adet yumurta, 3 su bardağı, şöyle su bardağı şu şekilde, 3 su bardağı süt, 2 su bardağı ılık su, şöyle bir yemek kaşığı dolusu tuz, 3 yemek kaşığı da şeker, bir pakette instant kuru mayaya ihtiyacımız var. Şimdi ilk olaraktan sütümüzü ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunları ölçtüm arkadaşlar. Siz de ölçerek yapabilirsiniz. Suyumu da ekledim. 3 su bardağı süt, 2 su bardağı su. Şöyle yumurtamı ayıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. 2 tane yumurta sarısı yeterli yüzünü yağlamak için. Şöyle üçüncüyü de sarısıyla birlikte içine ekliyorum canlarım. Akını ekledim. Bir tane de sarı ekledim. Şöyle tuzumu da ekleyeyim. Şekerimi de ekleyeyim. Eğer kuru mayanız yoksa bir paket yaş maya da ekleyebilirsiniz. Şöyle mayamı da ekliyorum. Bir paket instant kuru maya. Şimdi bu su bardağım ile bir su bardağı da sıvı yağ ekleyeceğim canlarım. Hepsi aynı su bardağı ölçüsüyle. Şöyle yağımı da ekledim. Şu yumurta sarısını alayım. Şimdi bunları güzelce bir yoğurayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsini güzelce yoğurduktan sonra yavaş yavaş unlarımı ekleyeceğim. Unumu alabildiği kadar un ekleyeceğim canlar. Bizim torbayla aldığımız unların bazısı özlü çıkıyor, bazısı özsüz çıkıyor. O yüzden BİM'den aldım unu. Gerçekten hamur işlerinde gayet başarılı. A101'in unu pek bu kadar özlü değil mesela.
Ben biraz çok yapacağım poğaçamı. Dolaba koyacağım canlarım. Aniden bir misafir geldiği zaman hazır elimin altında bulunsun. O yüzden tarifim biraz çok. Eğer isteyen olursa hani normal 2 tepsilik kadar yapmak istiyorsanız sütünü ve suyunu azaltabilirsiniz. Yağını, ölçüsünü kendinize göre yapabilirsiniz. Mesela 3 adet yumurta ekledim. Eğer az yapacaksanız 2 adet yumurta da ekleyebilirsiniz sevgili takipçilerim. Şöyle bir elimle unumu ekliyorum. Diğer elimle de güzelce yoğurayım. Söylediğim gibi alabildiği kadar un ekliyorum canlar. Un ölçülü değil, göz kararı. Ele yapışmayacak bir hamur elde edelim. Bu arada şöyle mesela ben bir tarif verdiğim zaman bunu başkasından aldı diye yorum yapılıyor. Sonuçta herkes birbirinin yaptığından paylaşıyor. Yani bakıp yapıyor. Hiç kimse kafasına göre yapmıyor. Yapsa da hani eklemeler yapıyordur eminim. Bütün paylaşan kardeşlerim teşekkür ederim onlara da. Hani YouTube'da paylaşım yapıp da diğer kardeşlerime faydalı oldukları için. Şöyle biraz daha un ekleyeceğim. Hamurumu görüyorsunuz arkadaşlar, yumuşaklığı bu şekilde. Biraz sonra bunu mayası geldikten sonra ele yapışmayan bir hamur olacak. Şimdi hamurumuzun bu şekilde 5 dakika daha yoğuracağım. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar iyi poğaça elde etmiş oluruz.
O yüzden canlar biraz daha yoğurayım. Daha sonra ağzını kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Mayası geldikten sonra görüşürüz inşallah. Şöyle yakından göstereyim. Hamurumuzun kıvamı çok güzel. Bu şekilde olacak sevgili takipçilerim. Sevgili takipçilerim, mayam gelirken ben de bir taraftan fırın temizliğimi yapıyorum. Şöyle göstereyim. İçini bir görseniz acayip berbatlaştıydı. Hamsi pişirdiğim gün hamsiler patlamış canlarım. Bu temizlenmiş hali. Daha hala var temizlenecek yeri. Eğer istiyorsanız ayrı bir vlog çekeceğim. Şöyle göstereyim. Camını falan çıkar diyorum. Temizliği çok kolay oluyor. Bunun gibi fırınlarını temizlemek isteyenler varsa bu videomun altına yorum yapabilir. Ne kadar çok yorum gelirse hani bu video hakkında temizlik videosu istiyoruz derlerse ona göre fırın temizliği videosu çekeceğim canlarım sizler için. Sevgili takipçilerim, ben şu an misafirlikten geldim. Serpil görümcemin oradaydım. Hamurum ben gelene kadar bu şekilde mayası gelmiş. Şöyle göstereyim. Gerçekten bakmaya değer hamur olmuş. Şöyle bismillah diyelim. Hamurumuzu bir toparlayalım canlar. Şimdi hamurumuzu havasına alalım. Daha sonra beze haline getirelim. Şöyle tereyağı aldım canlar. Sizlere de göstereyim. Bunu oda sıcaklığına bıraktım. Biraz sonra poğaçalarını da kullanacağım. Bu arada ben bu poğaça tarifini büyük bir YouTube kanalından aldım. Pelin'in Mutfağı diye bir tane YouTube kanalından aldım. Ona da teşekkür ederim ayrıca. Şöyle. Şöyle hamurumuzun havasını aldım canlar. Şimdi bezeler halinde koparacağım. Şöyle alması kolay olsun diye biraz un ekiyorum.
Şimdi hamurumu bezeler haline aldım. Bu şekilde 1-2 dakika bekleteyim canlar. Daha sonra bunları açıp yağlama işlemine geçelim. Sevgili takipçilerim, şöyle ilk olaraktan poğaça hamurumdan başlıyorum. Şöyle azıcık un ekleyelim ki yapışmasın. Çok az. Şöyle hamurumu buraya koyayım arkadaşlar. Diğerini de açayım. Bu hamur poğaça tarifim gerçekten çok güzel ve kolay yapılışı. Bu tarifimle hem poğaça hem de açma da yapılabiliyor. Bugün ikisini de yapacağım sizlere canlarım. Şimdi bu şekilde hepsini açacağım. Şöyle göstereyim. Tek tek.
Sevgili takipçilerim, görüyorsunuz hamurlarımın hepsini açtım. Şimdi şu şekilde tereyağımı üzerlerine süreceğim. Ara ara. Hamurumuz çok yumuşak arkadaşlar. Şöyle üst katmanına serelim.
Hiç belli olmaz. Hı?
Bilmiyorum ki.
Bugün soğukta gezdi kolu kesiğine. Gezmiş daha doğrusu. Burnum tutmuyor bir tane. Tutarım burnum. Biz montuna gezdik. Ben kolu kesiğine gezmiş.
Sevgili takipçilerim, şu an iki tane daha beze örttüm üzerine. Şöyle merdanem ile şöyle oklavam ile gezdireyim üzerlerini. İyice incelteyim. Toplamda 4 tane beze yaptım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir de şu şekilde deneyeceğim sevgili takipçilerim. Bu daha kolay açması. Şöyle yağımızı kenara alalım. Açtım ama hamurum çok yumuşak olduğu için tekrar yapıştı arkadaşlar. O yüzden bir de bu şekilde deneyeceğim. Hamurumuzu güzelce ezelim arkadaşlar. Daha sonra şeklini verelim. Sevgili takipçilerim, şöyle göstereyim. Görüyorsunuz hamurumu iyice incelttim. Şöyle bir parmak hizasında kesiyorum. Sevgili takipçilerim, şimdi poğaçalarımda ayrı bir şekil model yapacağım. Şöyle tereyağımızı sürelim. Hemen üzerine diğer poğaçamızı da hamurunu getirelim. Şimdi yavaş yavaş açalım. Şöyle hamurumuzu her bir tarafını eşit yapalım.
Şimdi şu kenar kısmından şu şekilde bir de ara katmanına sürelim. Şöyle rulo halinde poğaçamızı saralım. Şimdi eşit bir şekilde keselim. 2, 4, 6, 8, 10 tane bezemiz oldu. Diğerlerini de simit gibi yaptım arkadaşlar. Açma gibi. Şimdi bunu poğaça yapacağım. Peynirli poğaça. Arkadaşlar hamurumu ben biraz dinlendirdim. Şimdi şöyle güzelce yuvarlak şekilde ezelim. Birazcık un ekersek bir şey olmaz. Daha kolay açmış oluruz. Şöyle elimizle bile açabiliriz İsterseniz. Annemin peynirinden koyacağım. Hepsini peynirli yapmayacağım çünkü benim çocuklarım peynir pek sevmiyor sevgili takipçilerim. O yüzden eğer bunu dolapta bekletirseniz bu tereyağı biraz daha donacaktır. Şöyle yapayım. Bunu da peynirsiz yaptım. Söylediğim gibi çocuklarım peynirliyi pek sevmediği için peynirsiz de yapıyorum. Peynirli de yapıyorum. İsteğe bağlı. Siz de isterseniz peynir koyun. İstemezseniz koymayın.
Sevgili takipçilerim, görüyorsunuz açmalarım pişti. Çok da güzel oldular. Şöyle daha sıcağı üzerinde. Tadı da çok güzel olmuş. Ayhan'ımla baktık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Peynirleri de içinden annemin peynirleri. Bu tarifimi yapmak isteyenlere kolay gelsin. Yeni yeni videolarımın devamı için Elmas'ın hayatında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.